Salı gününden herkese iyi akşamlar dostlar. Piyasalardaki son durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Destek olun, şu kanalı beraber 10.000 yapalım. Gerçekleri daha çok kişi dinlesin, anlasın ve işlemlerinde kullansın dostlar. Ons altın tarafında şu an için hala dibimizi yapamadık. Özellikle tekrardan 1860 denemesi olması önemliydi. Fakat bir şekilde bunun üstüne çıkıp orada kalıcı olmamız gerekirdi. Olmadı, oradan bir satış yedik. Tekrardan 1840'lardan destek almaya çalışıyoruz. Ons altının şu anki bulunduğu durum hiç iyi değil. Yani buralarda bir şekilde yatay seyir daha sonra tekrar düşüşü getirebilir dostlar. Özellikle ABD 10 yıllıklar tarafında hala %1'in üzerinde olması aslında ons altının yukarı gidişlerini bir şekilde frenliyor ve baskılıyor. ABD 10 yıllıklarında bir geri çekilme görürsek ons altın tarafına bu olumlu yansır. Genel çapta dünyada hala koronavirüs riskinin devam etmesi, bir şekilde aşıların tam verim verememesi ya da yeni başlaması nedeniyle verim verememesi, hala yasakların devam etmesiyle biz artık buralardan bir şekilde risk algısının artmasını bekleriz dostlar. Özellikle Biden tarafından gelen trilyon dolarlar seviyesinde neredeyse her Amerikan vatandaşına 2000 dolar verecek kadar bir büyük parasal genişleme aslında bizi bekliyor. Eğer ki bu teşvik çıkarsa bu emtialar tarafına genel anlamda çok olumlu yansır. Ons altın tarafı da bundan nasibini alır. Fakat ons altın daha yukarılara gitmek için isteksiz gibi duruyor dostlar. 1860 noktasına dikkatli takip edin. Eğer ki buranın üstünde kalışlar başlarsa biz ancak o zaman tekrardan 1900'lerden bahsedebiliriz. Şu an için bu seviyelerde kaldığımız takdirde 1900 üstüne geçmemiz söz konusu değil. Orta nokta olarak da 1880'ler çok önemli bir nokta. Muhtemelen buraya kadarki alışlarda buradan bir satış yeme olasılığımız var. Aşağıdan gelen destek noktamızsa tam olarak 1810'lardan geçiyor. Yani buralara kadar bir geri çekiliş olabilir. Fakat artık buranın altında da bir kalış görürsek ons altın tarafına bu hiç olumlu şekilde yansımaz. Dolar tarafına bakalım. Dolarda tekrardan 7.50 denemesi yapıyoruz. Dolar bir şekilde 7.50'yi artık kırmaya çalışıyor. Burada kalıcı olmaya çalışıyor ki bizim aslında bu hafta için hedeflediğimiz 7.60-7.70 noktalarına doğru tekrardan bir tepki alışları gelsin. Daha sonra buralardan muhtemelen bir kar satışı gelir. Özellikle Cumhurbaşkanı tarafına tekrardan AB ile iyi ilişkiler içinde olmak gibi temenniler var. Bu da şunun bir yansıması olabilir. Biden'ın koltuğa oturmasına çok kalmadı ve bu yüzden bir şekilde biz AB'ye yanaşıyor olabiliriz. Yani tekrardan Risk algısı artmasın, bir şekilde yaptırımlar gelmesin niyetiyle bu giden olumlu durumu bir şekilde olumsuza çevrilmemesi için bir yakınlaşma içerisindeyiz. Buna dikkat edin dostlar. Teknik anlamda 7.50 üstünde olmamız, kapatmamız, burada bir şekilde kalıcı olmamız çok önemli. Daha yukarılara 7.70'lere, 7.60'lara bir tepki olabilmesi için. Aşağı gelişlerde de 7.45 noktasına dikkat edin. Belki buranın altına gelebiliriz fakat altında kalıcı olmazsak özellikle günlükte 7.45 üzeri olmamız ve 7.50 üzeri olmamız daha yukarıların gelmesi için çok önemlidir. Haftalıkta da özellikle güzel bir dip mumunu gördük. Artık önümüzdeki haftayla beraber biz 7.50 üstünden bahsedersek tekrardan 7.75'lere doğru hareketler kaçınılmaz olacak dostlar. Fakat bu hareket net şekilde muhtemelen olmayacaktır. Bu şekilde git gel hareketleri olacak. 15 dakikalıklara dediğim gibi gerçekten çok iyi takip edin. Gerekli yerlerde alış satış girerek gerçekten çok güzel karlar edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan. Gram altın tarafını hala dolar sırtlıyor. Ons altın tarafı zaman zaman sırtlasa bile tekrardan 1840 desteğine geliyor dostlar. Özellikle 450 önemli bir direnç noktasıydı gram altında. Bundan bahsettik ve buraya kadarki gelen rakamlarda satış olarak değerlendirilebileceğini de söylemiştik dostlar. Satan dostlar mutlaka olmuştur. Onlara bol kazançlar diliyorum. Artık buralardan bir şekilde tepki gelmesi gerek ons altın tarafında. Eğer ki bu tepki gelmezse tekrardan 440'lara doğru, 440'ın altına doğru bir hareket bekleyebilir. Fakat bunun önündeki en büyük engel şu an için dolar tarafı. Dolar tarafı hareketine başladı. Ons altın tarafı zayıf duruyor. Yani gram altıncılar bir şekilde iki taraftan da tam olarak umduğunu bulamadılar. Yani ons altın yükselse, dolar yükselse ikisi bir anda gerçekten çok güzel karlar edeceklerdi. Fakat şu an için karları çok sınırlı kalıyor ve zaman zaman da zarara uğruyorlar. Yani bu ortamda elinde TL olan arkadaşlar bir şekilde al sata girebilirler, al sat yapabilirler dostlar. Gümüş tarafında da olumlu bir duruş var. Ons altının aksine gümüş hala kazandırmaya devam edecek gibi. Özellikle al sat yapan dostlar, gümüşte gerçekten çok güzel fırsatlar sizi bekliyor. Şimdi dostlar gram altın tarafına tekrardan bir uzun vadeli olarak bakalım. Özellikle gram altında hatırlarsanız ki tekrardan 600'ler, 600 üstü, 700'ler falan konuşulmaya başladı. Dostlar bu rakamların gelmesinin hiçbir ihtimali yok. Zaten biz gram altının bu sene ne olabileceğini önceki videolarda tahmin videolarında paylaştık. Bu rakamların bir şekilde üstünde bir rakam gelmesi imkansız. Dolar tarafında tekrardan 8 atakları başlar. Fakat yani esnaf kötü durumda, tamam, kabul ediyoruz. Reel sektör kötü durumda, tamam. Merkez Bankası belki de önümüzdeki faiz arttırımında belki de faiz arttırmayacak ki şu an için biz faizin arttırılmayışını fiyatlıyoruz dolar kuru tarafında. Teknik anlamda dünya çapındaki dolar endeksinden birazcık farklı hareket ediyoruz bugün için. Bu da şunu demek oluyor. Merkez Bankası muhtemelen bu faiz arttırımında pas geçme yolunu seçebilir ya da 0,25'lik göstermelik bir faiz arttırabilir. Bu da şu anlamı taşır aslında. Yani bir şekilde dolar kuru 7.50'leri kendine destek edinmeye çalışacak artık. İhracatçılar için daha alt rakamların gelmesi çok olumsuz olur. Yani bir şekilde üretim Türkiye'de hala devam ediyor. Bu adamlar anlaşmalarını 8'den 8.5'tan yapmış olanlar da var. Bunlar için çok olumsuz olur. Artık daha stabil bir kur görüyoruz. Özellikle bunu gözden kaçırmayın. Hani bir aylıklarda demiştik artık bir denge seviyesine oturacağız gibi. Dengelenmenin ilk mumunu bir aylıkta alacak gibiyiz. Daha sonrasında yavaş yavaş cari açık oranındaki bu cari açığımız da yine fazla çıktı. Bütçe açığımız fazla çıktı. O oranlarda yukarı gidişleri bekleyebilirsiniz. Fakat tahmin ettiğiniz kadar veya hayal ettiğiniz kadar 9 liralar, 10 liralar, 15 liralar olmayacak dostlar. Al-sat'tan kesinlikle dolarda kaçınmayın. Al-sat yapın, işlemlerinizi geliştirin. 15 dakikalıklarda desteklerden, dirençlerden alın satın. Bandı takip edin bir şekilde, bandın ortasından alın, altından alın, üstünden satın. Çok güzel size karlar bırakacaktır. Bu karları kesinlikle kaçırmayın. Piyasalardaki son durum bu şekilde dostlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.